Sayın takipçilerim ve dostlarım merhaba. Yeni bir yıla merhaba der gibi bu videoya da merhaba diyoruz. 2021 yılına geçtik. Biliyorsunuz ki kanalımızın amacı bu yurt dışında yaşayan insanlarımızı, yani gurbetçilerimizi Türk hukuku ve uluslararası hukuk konusunda genel olarak bilgilendirmek. Bunu yaparken de biz özellikle videolarımızın güncel kalması için yorum yapmıyoruz, tahminde bulunmuyoruz. Elimizden geldiğince kaynak göstererek, delil göstererek bu videolarımızı yapıyoruz. Yorum ve tahmine yer vermemeye çalışıyoruz. Ancak 2020 yılında da 2021'in başında da bana çok yoğun şekilde Şerif Bey 2021'de Türkiye bu 5 Avrupa ülkesiyle Almanya, Avusturya, Fransa, Belçika ve Hollanda ile otomatik bilgi paylaşımına başlayacak mı, başlamayacak mı sorusunu soruyorlar. Her şeyden önce söyleyeyim, biz avukatız, uygulamacıyız, karar veren değiliz. Bunun kararını tabii ki yetkili makamlar söyleyecek. Yetkili makamlardan da bu 5 ülke için henüz bir açıklama gelmedi. Gerek mail yoluyla, telefonla, WhatsApp üzerinden veya Facebook, YouTube gibi sosyal mecralardaki hesaplarımıza gelen yorum ve mesajlarda bu konuda video yapmamız isteniyor veya konunun cevaplandırılmasını istiyorlar. Dediğim gibi karar verici biz değiliz. Ancak derli toplu bir mesaj var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Çok sıkı takipçimiz olduğunu söyleyen Almanya'dan gurbetçimiz Mehmet Yıldız bize bir mesaj göndermiş. Bizim yorum yapmadığımızı kendisinin de idrak ettiğini, ancak 2020 yılında medyada çıkanların aksine bizim tahmin ettiğimiz gibi, tabii bazı delillere dayanarak 2020 yılında Almanya ile Türkiye'nin bilgi paylaşımına başlanmayacağına ilişkin videolarımızı örnek göstererek bize bu konuda tahmin de olsa bir video yayınlamamızı istemişler. Mesajı okuyabilirsiniz. Yayınlıyorum onu. Daha detaylı. Ben özetledim sadece. Bu mesajın sonunda Mehmet Bey bizi de memnun eden şöyle bir şey yazmış. Siz yorum yapmıyorsunuz ama tahmin ve uyarılarınız hep biz gurbetçiler lehine oldu. Bu nedenle sizden ricam Türkiye'nin bu 5 ülkeyle 2021 yılında otomatik bilgi paylaşıp paylaşmayacağı konusunda bir video yayınlamanız. Yorumunuz ve tahmininiz yanlış da çıksa biz bunu şimdiden kabul ediyoruz. Ne olur gurbetçiye ışık olun. Selam ve hürmetle diyor. Mehmet Bey'in bu mesajından sonra diğer mesajları da nazara alınca bir karar verdik, yapalım dedik. Ama baştan söylüyorum, bu tamamen bir tahmindir. Benim tahminimdir. Videoya başlamadan önce hemen şunu belirtelim. Bir, bizim bu kanalımızın amacı reklam değil. Reklam amacıyla yayınlar yapmıyoruz. Videolarımızın güncel kalmasını ve gurbetçimize genel bilgi olarak verilmesini ve her zaman faydalanmasını istiyoruz. İkincisi, videomuzda verdiğimiz Türk hukuku ile ilgili bilgiler geneldir ve bağlayıcılığı yoktur. Kişiye özel bilgiler ise bu genel bilgiler doğrultusunda Başta kamu kurumları, konsoloslarımız veya resmi makamlar olmak üzere güvendiğiniz uzman avukatlara sorabilirsiniz. Onlara müracaat olup edip özel durumunuzla ilgili olarak bilgi alabilirsiniz. İlla bize gelin, bize müracaat edin demiyoruz. Ancak bize başvurulması halinde biz avukatız. Gerek yüz yüze gerekse telefonda danışma hizmetimiz randevu sistemiyle ve ücrete tabidir. Bunu bilelim, kırılmak, darılmak yok. Avukatlık mesleği bunu gerektiriyor. Diğer bir konu, Türk hukuku dışında da bazen Alman hukuku ile ilgili genel bilgilendirme videoları yayınlıyorum. Bu videolardaki yayınladığım genel bilgilerle bize değil, orada da videoda da söylüyorum, Alman hukukunda uzman avukatlara müracaat etmenizi rica ediyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Videomuz biraz uzun sürebilir. Bundan dolayı eğer sonuna kadar dinlerseniz faydalı olacağına da inanıyorum. Evet, sorumuzu cevaplandırmaya çalışalım. Şimdi sorumuz neydi? TÜRKİYE 2021 yılında Almanya, Avusturya, Hollanda, Fransa ve Belçika ile bilgi paylaşımına başlayacak mı, başlamayacak mı? Şimdi bir tahmin yapabilmeniz için, yani bir konuda fikriniz olabilmesi için öncelikle bilginizin olması gerek. Yani doneler lazım size, bazı deliller lazım. Şimdi elimizde ne bilgi var? 25 Ağustos 2020'de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınladığı rehberde Türkiye'nin 71 ülkeden bilgi alacağı, 54 tanesine de verileceği bildirilmişti. Ama ben Aralık 2020 itibariyle OECD sayfasından baktığımda bu tablo güncelleştirilmiş. TÜRKİYE 78 ülkeden bilgi alacak, 58'ine de verecek. Bu ülkelerle tartışmalar devam ediyor ama 31 Aralık 2020 itibariyle paylaşım yapılacağı duyurulmuştu. Bunun aksine şu ana kadar bir açıklama resmi olarak gelmedi, en azından bu videoyu yaptığım tarih itibariyle. TÜRKİYE burada bu 5 Avrupa ülkesiyle 2020'de bilgi paylaşmayacağını söylüyor. Ancak ne zaman bilgi paylaşacağını da söylemiyor. Yani TÜRKİYE bir uçak bileti almış ama açık bir bilet. Tarih belli değil. Ben diyor bu uçağa ne zaman istersem o zaman bineceğim. Mazereti de şu: teknik altyapımı tamamlayamadım. Türkiye'nin buradaki altyapıdan kastı işte efendim bilgisayarları almak, bilgisayarların kablolarını <laughs> takmak, efendim software'ler, yazılımlar yapmak, bunların hazırlıklarını yapmak değildir. Buradaki teknik tabir Türkiye'deki finansal kurumlarda bulunan finansal hesapların taranması, bu bilgilerin toplanması ve bu bilgilerin Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilmesi finansal kuruluşlar tarafından. Tabii ki Gelir İdaresi Başkanlığı'nda da bir tarama söz konusu olacak. OECD'nin yayınladığı standarda göre. İşte teknik yapıdan kastı Türkiye'nin bu. Şimdi bu bilgiler var elimizde. Başka da bir bilgi yok. Ben baştan söyleyeyim benim tahminimi. TÜRKİYE bu 5 Avrupa ülkesiyle ve daha paylaşıma başlamadığı diğer ülkelerle de olabilir. Ama özellikle bu kendi vatandaşının, çifte vatandaşlar ve Ülke vatandaşlığına girmiş Türkleri de kastediyorum. O gurbetçilerimizi de kastediyorum. Yaklaşık 5-6 milyon Türk'ün yaşadığı bu 5 ülkeye özel bir önem veriyor. Bunlarla ilgili paylaşıma %80, %90 ihtimalle 2021 yılında paylaşıma girmeyeceğini ben düşünüyorum. Ancak tabii %10, %20 ihtimal de olsa Türkiye bu paylaşımı yapabilir. Çünkü uçak bileti açık. Ne zaman bu uçağa bineceğine kendisi karar verecek. Demin söylemiştim, bu bilgiler sadece bu iki bilgi bize yetmiyor. Peki ne gerekiyor başka? Hangi sebeple Şerif Bey bu tahminde bulunuyorsunuz? Burada benim 3 tane ana sebebim var. Bu bilgilere dayanarak, bununla destekleyerek öbür bilgileri paylaşım yapmayacağını söyleyebilirim. Nasıl diyeceksiniz? Her şeyden önce şunu bilelim. Türkiye bu işe gönüllü olarak girmedi. 2011'de imzaladı ilk sözleşmeyi. 2017'de ikinciyi imzaladı ve hemen paylaşıma başlayacağını söyledi. Ama bugüne kadar hep ayak sürüdü. Ve sürmek de istiyor hala. Bu niyeti açıkça görünüyor. Fakat diğer ülkeler bir baskı yapıyor. Fakat benim buradaki 3 tane ana dayanağım var. Birincisi siyasi, ikincisi ekonomik, üçüncüsü de dünya toplum sağlığını, halk sağlığını ilgilendiren salgın olayı. Bu üç sebepten dolayı Türkiye'nin 2021'de bu 5 ülkeyle paylaşım yapmayacağını düşünüyorum. Siyasi dedik. Neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz 2002'den beri ülkeyi yöneten şu anki AK Parti iktidarıyla 2016'dan sonra ona destek veren Milliyetçi Hareket Partisi bir blok oluşturdu. Cumhur İttifakı diyoruz. Şimdi onlar yönetiyor ülkeyi. Bu süreç devam ederken bakın parlamenter sistem 16 Nisan 2017 anayasa değişikliği referandumuyla değiştirildi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine, yani bir tür başkanlık sistemine geçildi. Yönetim şekli değişti. Peki bunu kim hazırladı? Hem AK Parti hem MHP. Bu referandumda gerek AK Parti gerekse MHP blok halinde evet oyuna çalıştılar. Biliyorsunuz ki bu referandumda çok kıl payı anayasa değişikliğine evet oyu çıkmıştı. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı rakama göre %51.41 ile anayasa değişikliği kabul edildi, kıl payı. Gurbetçimizin desteği nasıl oldu? Bu 5 ülkeyle ilgili olarak paylaşayım sizinle. Bakın o referandumda Almanyalı gurbetçinin %62.96'sı, Avusturyalı gurbetçimizin %72, Belçikalı gurbetçimizin %77.78'i, Fransa'daki gurbetçimizin %64.49'u ve Hollanda'daki gurbetçilerimizin de %70.25'i tercihini bugünkü Cumhur İttifakı'ndan yana koyup ortalama %69.50 gibi bir oranla bu iktidara destek vermişti. Diğer bir seçim ise başkanın seçildiği 24 Haziran 2018. Peki burada ne olmuştu? Bugünkü Cumhurbaşkanımızın seçildiği 24 Haziran 2018 seçimine baktığımızda Yurt dışı oylarının %51.73'ünü AK Parti, %8.01'ini de MHP almış. Bu seçimde yurt dışı oylarının %59'u gurbetçimiz tarafından mevcut Cumhurbaşkanımıza verilmiş. Yani otomatik bilgi paylaşımına henüz başlanılmayan bu 5 ülkedeki gurbetçimizin en az %60'ı bugünkü Cumhurbaşkanımıza destek vermiş. Ben siyasi bir analizci değilim ama hal böyle olunca yurt dışı oyları şu anki hem hükümet hem muhalefet için çok önemli, altın değerinde. Bunu ben görüyorum da hükümet göremiyor mu veya uzman siyasi analizciler göremiyor mu? İşte hükümet, şu anki iktidar gurbetçinin bu desteğini kaybetmemek için, yani paylaşıma girdiğinde bu desteği kaybedecektir. Bu desteği kaybetmemek için mutlaka bunu sürüncemede bırakacaktır. En azından erken bir seçim olmazsa 2023 seçimlerine kadar otomatik bilgi paylaşımını bu 5 ülke için itelemeye çalışacaktır, ertelemeye çalışacaktır. Birinci sebebim bu. İkincisi ekonomik. Bildiğiniz gibi Türkiye maalesef, maalesef diyorum, ekonomisi tamamen borçlanmaya, ithalata ve tüketime dayalı bir ekonomi. Üretim yok, sanayi yok, maalesef ihracat yok. Bu nedenle her borçlanmada, özellikle dış borçlanmalar hep döviz üzerinden oluyor ve faiz, enflasyon, döviz kurlarında da devamlı oynamalar sebebiyle şu an gelinen noktada Türkiye gerçekten de ekonomik bir sıkıntıda, özellikle borç çevirme ve borçları ödeme sıkıntısı yaşıyor. İşte burada da Türkiye'nin dış borç ve döviz darboğazı sebebiyle yurt dışındaki gurbetçinin oradaki yatırımları, dövizi altın değerinde. Gurbetçi her yıl 6-7 milyar dolar Türkiye'ye para götürüyor bu yatırımlarının dışında. Yani siz ihracat yapmıyorsunuz ama gurbetçiden dolayı döviz elde edebiliyorsunuz. Şayet Türkiye 2020 bilgilerini 2021'de bu 5 ülkeyle paylaşırsa bu ülkelerdeki gurbetçimiz parasını çekecektir. Bildiğiniz gibi 2020 yılında panikle parasını çeken ve yastık altına koyan çok sayıda vatandaşımız oldu. Şimdi yapmayanları düşünelim. Paylaşıma girdikten sonra parasını çekmeyenleri düşünelim. Mesela Orhan Bey. Orhan Bey'in 500 bin euro parası var Türkiye Bankası'nda. Bu dövizler çok önemli çünkü Türkiye'ye döviz girmiyor. İhracat yapmıyorsunuz. Nasıl döviz gelsin? Ancak gurbetçiden gelecek. Bunu diyelim ki Türkiye 2021'de 2020 bilgisi olarak Orhan Bey'in hesabını Almanya'ya bildirdi. Almanya'ya bildirdiğinde Alman vergi dairesi bir ceza kesecektir. Usulsüzlük cezası kesecektir. Aynı zamanda da vergi borcu çıkaracak.
Peki borcu nasıl ödeyecek? Hangi parayla ödeyecek? Elbette Türkiye'deki parasıyla ödeyecek. Yine gidecek o Türkiye'deki parasını getirip Alman devletine vergi ve ceza olarak ödeyecektir. O zaman ne oldu? Gene Türkiye kaybetti. Bunları ben görüyorsam hükümet de görüyor, yetkililer de görüyor. Zamana yayarak Orhan Bey'in de gerekli tedbirleri alarak sistem içerisinde tutmasını sağlayacaktır. Zamana yayarsa, yani 2021'de ve 2022'de paylaşıma girmezse gerekli hukuka uygun tedbirlerini alarak bu parasını bankadan çekse bile ne yapacak? Örneğin gayrimenkule yatıracak Türkiye'de. Almanya'ya getirmeyecek bu parayı. O zaman yine para sistemde, yani Türkiye'de kalmış olacak ve Türk ekonomisini büyütmüş olacak. Bunu da böyle bilelim. İşte bu sebeple de Türkiye bilgi paylaşamaz diyorum. Üçüncü ihtimal ise ve ki en güçlü, Türkiye'nin elindeki en büyük koz budur. Ne demişti Türkiye? Ben teknik altyapımı daha tamamlayamadım. Ne zaman tamamlarsam o zaman paylaşacağım. Ama biliyoruz ki 2020'nin başlarında, özellikle Mart ayından itibaren Dünya Sağlık Örgütü dünyada pandemi ilan etti. Neden dolayı? Virüsten dolayı. Pandemi demek dünya çapında salgın hastalık demektir. Ve bu hem uluslararası sözleşmeler hem de demokratik ülkelerin anayasaları gereğince toplum sağlığını ilgilendirdiğinde sert tedbirler alınmasını hükümetlere yetki veriyor. Ve Türkiye de bunu yaptı. Ne yaptı? Sokağa çıkma yasakları yaptı. Kısa süreli çalışmaya girdi. Yani personeli çalışamadı. Birçok kurum kapalı kaldı. Randımanlı çalışamadı. Birçoğu home office dediğimiz evden çalışmaya başladı. Yani Türkiye, ben teknik altyapımı, hani demin söylemiştik ya, bu hesapları taraması gerekiyordu. Ne diyecek bu 5 ülkeye? Tamam bak muhteremler, ben size paylaşacağımı söyledim. Ama ne zaman paylaşacağımı söylemedim. Teknik altyapı hazırlığımın devam ettiğini söyledim. Evet, ben 2020'de bu çalışmayı yapacaktım ama pandemi oldu. Sizde de etkisi çok ağır oldu, bende de ağır oldu. Ağır ve sert tedbirler almak zorunda kaldık. Ben personelimi çalıştıramadım bu dönemde. Dolayısıyla bu sizin 5 ülkenizde yaklaşık çifte vatandaşlar ve o sizin ülke vatandaşlığına giren vatandaşlarım da dahil 5-6 milyon Türk var. Bunlar 50-60 yıldır sizinle beraberler. Elbette Türkiye'de bunların hesapları vardır. Nereden bakarsanız 5 milyonun hesabı varsa ben bu 5 milyon kişi için tek tek ve özenle bütün hesapları kontrol etmem gerekir. İnsanları mağdur etmemek için. İşte bu da çok zaman alan ve emek isteyen bir şey. Ama pandemi dolayısıyla 2020'de ben bunu yapamadım. Siz de yapamadınız zaten birçok şeyi. O nedenle kusura bakmayın, 2020 bilgilerini 2021'de ben paylaşamam diyebilecek. Hatta şunu da söyleyebilir. Belki pandemi 2021'de de devam edecek. Her ne kadar aşı bulunsa da bunun daha normale dönmesi belki 2022 yılını bulacak. Bense o zaman da 2022'de de 2021'de çalışma yapamadığım için bu bilgileri sizinle paylaşamayacağım.
Onun için anlayışlı olun diyecek. İşte bunu söylerse ki hem OECD tarafından hem de bu ülkeler tarafından bu mazeret kabul edilmek zorunda. Çünkü mücbir bir sebep. Hukukta öyle diyoruz. Mücbir bir sebep. Bundan dolayı bunu kabul edecekler. Ve Türkiye yok seni işte bize söz verdim, bilgi paylaşmadım, biz seni gri listeye, kara listeye alırız diyemeyecekler. Evet, benim tahminim bu ama 2021 yılının 30 Eylül'üne kadar resmi bir açıklama olacaktır Türkiye'den. Ama tahminim ben paylaşılamayacağını düşünüyorum. Paylaşmayacağını, Türkiye'nin bu sebeplerle paylaşmayacağını %80, %90 ihtimalle 2020 bilgilerini 2021'de paylaşmayacağını düşünüyorum. Ama burası Türkiye, %10, %20 ihtimalde olsa paylaşıma girebilir. Ben yine de gurbetçimize dikkatli olmasını öneririm. Hala fırsatları olduğunu düşünüyorum. Yeni duyanlar için gidip Türkiye'de, tabii pandeminin de zorluğu var, hukuken ve gerçeğe uygun olarak güncelleme yapmalarını, kendi bankalarından veya finansal kuruluşlarından güncelleme yapmalarını şiddetle öneririm. 2021'de de devam etsinler. Bunda bir kayıpları olmayacaktır. Benim yorumum ve tahminim bu. İnşallah yanılmıyorumdur. 2021'in ilk videosuyla karşınızdaydım. Yurt dışındaki vatandaşlarımızı ve Türkiye'deki vatandaşlarımızı da inşallah zamanımız el verdikçe, biz avukatlar zaman fukarasıyız, el verdikçe yine Türk hukuku ve uluslararası hukuk konusunda genel bilgilendirme videolarına devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Sağlıcakla kalın. Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu vekaletname.